Herkese iyi akşamlar Knight Online ekibine. Öncelikle makro bildirimi yapmak için bu videoyu çektim. Saati de şu altta görebilirsiniz, tarih. Sonrasında bu arkadaşlar, sol altta da nicklerini göstereyim. Good Night, bu price'ları, Relax Vision, Relax Vision, Relax Vision. Başka var mı bilmiyorum. 3 kişiler, 3 atakırlar, 80 level'lar ve hani biz 6 atakır olmamıza rağmen bizden genellikle kutu alıyorlar. Bu da makro sayesinde. Gerçekten şöyle gördüğünüz gibi şurada zaten mob öldükten sonra otomatik olarak Z yapıyorlar. <clears throat> Birazdan mob öldüğünde anlarsınız zaten. Şu an Z'de bir mob yok. Bu tarafa dönecekler. Heh, buraya döndüler. Nereye? Flame Rock'a döndüler. İki kişi döndü. Üçüncüsü dönmedi. Ya bunun kontrolü sağlanırsa şu an iki kişi makro. Şu an sol tarafı, şu dağ tarafındaki Flame Rock'a dönüyorlar. Şu ikisi. Ya bunu Genie yapmıyor. Genie yani 100 metre yaparsa da yürürdü karakterler. Bunun Genie'nin yapmadığı bariz. Şurada ölen karaktere diğer tarafa da Z'ye dönüyor. İkisi devamlı. Karakter burada da öldü. Benim legal arkadaşlarım, ben hep burada kalırken karakterin kafası, onlar diğer tarafa dönüyor. Diğer şurada dağın arkasındaki Flame Rock'a dönüyorlar devamlı olarak. İkisi döndü. Bunun kontrolünün yapılmasını rica ediyorum. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar tekrardan.